Talip olunan cennet ne kadar büyükse, tabi tutulan imtihanlar da o kadar büyük olur. Tut elimizden Allah'ım. Tut ki kalmayalım sensiz. Hiç şüphesiz ki bizim tedbirimiz senin takdirinden küçüktür. Bizleri kazanma kuşağında kaybedenlerden değil, hakiki rızana erenlerden eyle. Her saniyeyle azalan ömrümüzün aksine, her nefesle artan bir imanımız olması duasıyla. Amin. Hayırlı cumalar İSMET.